Ege'nin incisi İzmir. Her yıl yaklaşık yüzde on üçlük nüfus artışına sahip olan İzmir ilimiz, sanayi ve ticaret şehridir. Artan nüfusa cevap verebilecek geçim kaynaklarının oluşturulması, bunun yanında kentlerin planlı gelişmesi, verimli hale gelmesi için var olan kaynakların doğru bir şekilde değerlendirilip projelendirilmesi gereklidir. Planlı, çevreye duyarlı bir sanayileşme ve kayıtlı ekonominin vazgeçilmezi olan organize sanayi bölgeleri açısından İzmir ilimiz, Türkiye sıralamasında on üç organize sanayi bölgesi ile Bursa ve Tekirdağ illeriyle birlikte başı çekmektedir. on üç organize sanayi bölgesinin yedisi iki bin iki yılından bu yana kurulmuştur. iki bin iki yılında Buca Ege Giyim Organize Sanayi Bölgesi adıyla ülkemizin ilk hazır giyim ihtisas organize sanayi bölgesi olarak Begos kurulmuştur. İzmir-Aydın otobanına iki kilometre, havaalanı ve İzmir Limanı'na on kilometre uzaklıkta olmasıyla lojistik açıdan avantajlıdır. Hemen yanındaki bin dairelik TOKİ konutlarının hizmete açılmasıyla da iş gücüne kolayca ulaşabilme olanağına sahip olmuştur.
Tekstilcilerle birlikte başlayan sanayileşme şu anda karmaya dönüştü. Faal durumda fabrik olarak seksen beş binamız var. yirmi beş tane de inşaatı bitmek üzere olan var. Daha bitecek olan da toplamda yüz kırk dört parselimiz var.
iki bin iki yılında organize sanayi bölgesi yapımı kararı ile bölgede inşaat açısından hızlı bir değişim başlamıştır. Nifdağ'ın güneyinde iki vadinin sırtlarında yer alan bölge, vadideki eski dere yatağında da değişime neden olmuştur. İZSU tarafından Begos'a istinat duvarı yapılması ve dere yatağının temizlenmesi hususunda dava açılmıştır.
Bizlerin yapı malzemelerinin oraya düşerek orasını dolgu yapıp tıkadığı yolundaki bir verilen, bize suçlanan bir davanın sonucundaydı. Biz sekiz yıl gibi bu davayla mücadele ettik. Hayır, burası dere yatağı olarak değil, bunları biz yapmadık diye sonuçta İZSU'ya karşı kaybettik.
Elindeki öz kaynaklarıyla kaybedilen bu davada yapılması istenen düzenlemeyi gerçekleştirmesi mümkün olmayan Begos yönetimi, Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun iki bin on beş yılındaki ziyaretinde bu sorunu dile getirmişlerdir.
Sayın Bakanımız buraya geldiğinde bizim böyle sorunlarımız var dedik. O sorunlarımızı söyleyince sağ olsun kendisi yardımcı olmak için hem devlet su işlerinde hem de karşıda boş makilik bir alan var.
Orasında ormandan e, ikisini bir arada yaparsak daha kıymetli bir alan olur düşüncesiyle her ikisine de size nasıl yardımcı olabilirim dedi. Biz de ondan talepte bulunduk. O taleplerin doğrultusunda çalışmalarla bugüne kadar geldi. Artık şu anda hayata geçirecek aşamaya getirdik.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Devlet Su İşleri ikinci Bölge Müdürlüğü hizmet alanında yer alan İzmir, Manisa ve Uşak illerinde sadece dere ıslahı yapmakla kalmayıp gerçekleştirdiği projelerde kentlere nefes alanları sağlamaktadır. Yerüstü ve yeraltı kaynaklarının doğru ve verimli kullanılması konusunda çalışmalar yaparken, yaptığı düzenlemelerle rekreasyon alanları yaratıp kent insanının bir araya gelebileceği soluk alan cazibe merkezlerini oluşturmaktadır. Evet, Buca için yepyeni bir cazibe merkezi Begos Vadisi. D S İ ikinci Bölge Müdürlüğü aynı alan için iki ayrı proje hazırlamıştır. Her ikisinin de altyapı ve fizibilite çalışmaları yapılmaktadır. Bu projelerden biri uygulanacaktır. Orman ve Su İşleri Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun talimatlarıyla hazırlanan projelerden her ikisi de Begos Vadisi'nin fiziki ve sosyal gelişimini artırarak hak ettiği çağdaş yaşam koşullarına kavuşmasını sağlayacaktır. Begos Vadisi için hazırlanan projelerden biri tersip bentlerini içermektedir. üç adet tersip bendi planlanmıştır. İlk tersip bendinin bin yedi nokta sekiz metreküp beton malzemeden oluşması öngörülmektedir. İkinci tersip bendinde bin dört nokta iki metreküp beton malzeme kullanılması planlanmıştır. Üçüncü tersip bendinde ise bin yüz on iki nokta üç metreküp beton malzeme planlanmıştır. Bir başka ve önemli alternatif proje gövde projesidir. Vadinin en derin yerinden otuz yedi metre yükseklikte bir gövde tasarlanmıştır. Menba ve mansap şevi üç yatay bir düşey olacaktır. üç yüz yirmi iki bin beş yüz metreküp gövde malzemesi kullanılacaktır. Gövdenin hemen arkasında üç yüz on bin metreküp malzeme ile dolgu yapılacaktır. Sol sahil imar sınırları içerisinde yapılacak hafriyatla oluşacak atık malzeme gövde menbaasına sıkıştırılarak serilecektir. Gövde menbaasındaki geri dolgu malzemesi üzerine yeşillendirme çalışması yapılarak oluşacak atık malzeme gövde menbaasına sıkıştırılarak serilecektir.
Ayrıca vadinin Begos'a bakan sırtlarında Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait ormanlık arazi projeye katılarak mesire yeri haline getirilecektir. Böylece alana bugünkü görünümünün aksine yaşayan, nefes alan yemyeşil bir görünüm kazandırılacaktır. Begos'ta çalışan altı bin beş yüz kişi bu alanın oluşturulmasıyla sosyal, kültürel ve eğlence alanlarına kavuşacak. Aynı bölgede yer alan Evka, TOKİ gibi toplu konutlarda yaşayan binlerce Bucalı da bu mekanlardan faydalanacak. Devlet Su İşleri ikinci Bölge Müdürlüğü, İzmir'in her ilçesinde çözümsüz sanılan her noktada çözümler üretmektedir. Evet, Devlet Su İşleri ikinci Bölge Müdürlüğü, baraj ve göletlerle, içme suyu projeleriyle, taşkın koruma projeleriyle, dere ıslah ve tesisleriyle, yaratılan rekreasyon alanlarıyla tüm iş gücü ve ekipmanını çevre, doğa ve en önemlisi insan için çalışmaktadır. Buca ilçemizde gerçekleşecek olan Begos projesiyle sadece Buca halkı değil, tüm İzmir için bir cazibe merkezi yaratılacaktır. Hayırlı olsun.